Doğa yolculuğumuza devam ediyoruz. Denizli'deyiz. Buraya da şey yapmışlar. Sokak lambası. Bakalım ne için. Geceleri buradan geçen ne oluyordur? Belki evler vardır. Ara ara evler oluyor. Evet, ev var. Evet. Ev göründü. YouTube kanalımızın yaklaşık bu videoda sırasında dokuz yüz kırk dokuz tane abonesi vardı en son. bin abone olduğumuz zaman güzel olur. Ben de tabi videoları çekerken destek oluyor bana da. Takım gelirlerin elde edilmesi. Neyse, biz doğamıza geri dönelim. Burada elektrik telleri var. Burada yani bayağı yüksek bir mesafedeyiz. Aşağıda şehir var. Biz daha doğru çıkıyoruz. Ancak buralarda da tabii ki yerler var. Yerleşim yerleri. Mesela burada bir ev var. Bahçesi var. Sancağı var. Kulübesi var öyle. Evet. Köpek kulübesi. Ama buradaki evde mimarisi çok güzel. Gerçekten çok hoşuma gitti. Her biri ayrı güzelliği var. Yani çoğu evin öyle kendine göre iyi bir mimariyle yapılmış. Şimdi videomuza ara verelim.